Çocuğu olmasın.
Dikenleri anlattığımda senin çiçekleri.
Ben gidiyorum, sen lütfen eğlenmene bak. Şükür bin şükür seni bana verene.
Merhaba arkadaşlar, konser vlogu. Ulan her yer Suriye'de olmuş. Reis burada. Reis burada. Diğer reis. Bak bile. Güzel. Bayağı mutlusun ha. Oy, Türk bayrağına bak. Ne mutlu Türk'üm diyene lan. Oğlum tam editlik oldu çekil.
Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi mervelerden.
Gel abi. Gerek yok.
Bundan mı?
Otobüs terminalinin oradayız kızlar. Buraya gelmeyeli bayağı oldu. Damla damla damlarsın, damla damla.
Düşman gibi affedilmez günah gibi.
Bayanlar bakar mısınız?
Kesin.
Bayanlar bakar mısınız bu tarafa? Abla seçimi kaymak serbest.
Arkadaşlar motorcu bir
Bomboş sokak, kaldırımlar ıslak ve gözümde bir damla yaş duruyorum. Sonra bir an geçince zaman yokluğunu anlıyorum. Susuyorum, tüm sözler tükenmiş gibi, anlamı yok ya da zaten geç kaldım. Zaman ağırdı hani, neden çabuk geçti yalan. Kolay gelirdi son bakışla, sensiz günüm geçemez dedi o an. Yalan, Biri vardı sever gibi yapıp kandırdı. Biri vardı ateşi yüreğimde yangındı. Biri vardı kalbimde gücü bahar sandırdı. Ona sorsan ben yokum ama bende biri var. Vazgeçiyorum bak kendimden. Biri vardı sever gibi. Kendime geldim geleli dostlar, olamam kimseye düşman. Hiç şüphem yok kefenim sağlam, içerim ben bu akşam. Sesleri duydum duyalı dostlar, yola çıktım yeni baştan. Acelem yok severim sağlam, içerim ben bu akşam.
Yeah! Hazır mıyız coşmaya? Hazır mıyız tertemiz delirmeye? O zaman takip et beni şimdi. Hey, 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 hey! Daha yüksek, hey, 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 hey! Daha yüksek, hey, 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 hey! Hey, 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 hey! Tüm eller gökyüzüne!
Tam benlik birisi var, Bir tutam yaz gülüşü var, durulmaz oyunlarıyla. Olmazsa da olur. Duyulmadı. Şıpla! Beyaz kış o tam bahar ki.
Şimdi bir daha alkışlayın. Baba nasıl seviniyor, hareketlere bak hareketlere.
Enerji.
Aman aman.
Tümenler gökyüzüne şimdi.
Yeah! Oynamayanın çocuğu olmasın.
Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvara. E ağzım kurudu,
Kurban olurum.
Deniz kumsuz olur mu? Pera salihsiz olur mu? Ben hakime danıştım, yiğit yarsız olur mu? Come on!
Geldi en hüzünlü şarkı.
Kurmayı, dikenleri anladım da senin çiçeklerin var, nasıl soldun da gittin.
Son, iki, üç, şık. Allah'ım Allah'ım. Olamaz olamaz.
Kendimden çok sevebilirim. Kimseye sormadan çat kapı çıka gelip hırsızın olup da hanimiş gebecik. Ölebilirim yar, ölebilirim. Kendimden çok sevebilirim. Kimseye sormadan çat kapı çıka gelip bütün eller sağdan sola. Ölebilirim yar, ölebilirim. Kendimden çok sevebilirim. Kimseye sormadan çat kapı çıka gelip hırsızın olup. Kocaman alkışlarınızla Esin Aydın, Barış Ceylan, Hakan Ünal Ece. Muhteşemdi. Emek veren herkese kocaman bir alkış. Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Söyle. Harikasın harika. Yar yine bana haram geceler. Senin için ağlıyorum. Yar yine bana haram geceler. Senin için ağlıyorum. Yar yine bana.
Türkçe rap müzik seven var mı? Daha yüksek. Sen de. Bir kere daha kanka.
Durduk gülümsedik, yeni hayaller kurduk. Nefreti görünce açıldı ufkum, anladım. Saatimiz durulmuş. Gel sana aşığım gel, gel gel karışım gel. Gel çok karışım gel, gel gel sarışınım gel. Gel sana aşığım gel, gel gel karışım gel. Gel çok karışım gel, gel gel sarışınım gel. Gel gel gülüşüm gel. Gel gel sarışınım gel. Gel sana aşığım gel. Yaklaş geldi meydane, al başlı ak gerdane. Böyle dilber gördün mü, ey mecliste şahane. Tellerde, esecek deli ellerde, dolaşıp bütün dillerde, aşkımız olacak. Gönlüm bir deli sevdim bak seni, inan bu sevgimi tarih yazacak. Haydi yak beni durma sar beni, aşkımız olacak. Gönlüm bir deli sevdim bak seni. Hadi bakayım. Bir üzgün görmezsin, çünkü buna değmezsin. Aşk önünde beklenilmez yer. Hızlı geçer görmezsin, toz dumanlar ölmezsin. Bir gider ki fark edilmez yer. Gelsin işte böyle beklersin, bir de bebek istersin, o da hoşça kal. Başka türlü biri olsan olurdu ancak. Ben gidiyorum, sen lütfen eğlenmene bak. Nereden bileyim bu kalbimi kim dolduracak? Başka türlü biri olsan olurdu ancak. Ben gidiyorum, sen lütfen eğlenmene bak.
Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene.
Bütün flaşları isterim. Gecenin ikinci videosu gelecek. Bütün flaşları isterim burada.
Eder insan.
Niçin? Mutlu.
Sen varsan her yer tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşine. Bahar sensin bana, gülüşün cennet sevgilim. Neslimiz tükeniyor, azalıyoruz. Peki neden hep böyle biz üzülüyoruz? Yüreğini ortaya koyan kalmadı. Aşk meleği bunu açıklamalı. Üstüne düşüyorum, kendini çekiyor. Umursamıyorum, olay çıkıyor.
İnsanoğlu işte bu kadar. Konser yerinin haline bak. Böyle bir yer şu an. Yaşlandı.
Bir de konser olur bu kadar şey ya.
Çok kalabalık gece hayatı.
Yemek yiyeyim.
Manisa sokak lezzetleri. Gece. Gece dondurması kızlar. Geldik ev arkadaşlar, gece bir.